Minecraft Live ile açıklanacak olan güncelleme 1.21 güncellemesi. Evet, aylardır yeni bir güncelleme almıyoruz fakat 1.21'de gelen yeniliklerin bir kısmı sızdırıldı ve geçen sene olanlara benzer şekilde. Detaylarını öğrenmek için videoyu sonuna kadar izleyin. Evet, 1.21 sızdırıldı. Fakat daha iyi anlayabilmemiz ve yorumlayabilmemiz için 1.20'de olan olayları özetleyeyim. İlk olarak Roger Badgerman diye bir Twitter hesabı çıkıp Mob vote için daha moblar bile tanıtılmadan bir anket paylaştı. Tabi bu sıralar pek de popüler değildi. Fakat yayından önce Twitter hesabından bir deve emojisi paylaştı. Hemen o günün akşamı da Minecraft Live ile develer tanıtıldı. İlerleyen günlerde 1.19.4 güncellemesinde arkeolojinin geleceğinin haberini verdi. Bir hafta sonra ise Sniffer çiçeklerinin fotoğrafını paylaştı. Fakat bu onun sonu oldu. Ve yeni kahramanımızın adı Dan Gioni. Şu anda tweetlerini silmiş olsa da ekran görüntüleri duruyor. Ve 21 sızdırma hedefinden 3'ünü atmayı başardı. Bana sorarsanız yine Roger Badgerman. Ama kim olduğu önemli değil. Biz sızdırmaları inceleyelim. İlk sızdırmamız bu delik emojisi. Gayet tartışmalı bir konu fakat benim buradan anladığım başta eklenmesi planlanıp eklenmeyen sculk kapanı. Olmaz demeyin çünkü kalibre edilmiş sculk sensörü başta 1.17'de planlandı, sonra bir daha hiç sesini duymadık. Fakat 1.20'de oyun eklendi. Belki 1.21 için planlanan bir şeydir. Bunun ne olduğunu bilmiyorsanız üzerine geldiğinizde sizi yakalayan bir şey. Warden'dan kaçarken sizi yakalıyor ve kaçmanızı engelliyor. İlk sızdırmamız buydu. İkinci sızdırmamız bu emojiler. Az öncekiyle alakalı bir şey. Taş sandıklar. Bu iki emojinin taş sandıkla ne ilgisi var diyebilirsiniz ama henüz sandık emojisi yok. Bu yüzden bunu sandık olarak anlarsak ses çıkarmayan veya yaymayan sandıklar elde edebiliriz. Zaten bu da daha önceden konsept olarak gösterilmişti. Peki, üçüncü sızdırma. Bu şekilde bir fotoğraf paylaşıldı. Normalde oyuna asla autocraft eklemeyiz diyen bir Mojang var karşımızda yani. Autocraft lan bu. Bu sistemin nasıl olduğunu bilmem ama eğer doğru tahmin ediyorsam Minecraft Live için gün saymaya başlayacağım. Tabi resimden dolayı Dan Gioni'nin hesabı da kapatıldı. İyi de olmuş bence, yani kendinizi bir anlığına Minecraft'ın yapımcılarının yerine koyun. Ama bitti mi? Hayır. Ne hikmetse Dan Gioni'nin hesabının kapatılmasından kısa süre sonra bu kullanıcı Twitter hesabından pixelate fotoğraflar paylaşmaya başladı. Aynı kişi olduklarını da bu iki fotoğrafı karşılaştırarak anlayabilirsiniz. Hadi tüm resimleri inceleyelim. Yani bunu biliyoruz zaten. Tweet'in başlığında yönler yazısıyla böyle bir fotoğraf paylaşmış. Acaba bunun neresi yöne benziyor? Sanırım pusula tarzında yeni bir şey daha gelecek. Ve aynı işlev adıyla bu paylaşılmış. Ya yönlerle alakalı ya da autocraft'la alakalı. Zaten Redstone'u görünce ben autocraft'a bağladım. Bu da daha hızlı etiketiyle paylaşılmış. Bana biraz taş sandığı anımsatıyor. Bunu da ortada etiketiyle paylaştı. Az önceki taş sandığa bayağı bir benziyor ama olmayabilir. Belki de yeni bir taş türü. Ve tanıdık geldi mi yazısıyla böyle bir fotoğraf paylaşılmış. Başta Sniffer'a benzettim fakat sonradan biraz taş sandığa kaydı. Aslında yeni bir bitkiye veya yeni bir canlıya da benziyor. Evet, sızdırmalar bunlar da. Ama Mojang'ın kendi yaptığı sızdırmalar da var. İlk olarak büyük olaylar için Ekim ayını beklememiz gerek. Mob vote'da Ekim ayının ilk haftasında açıklanacak. Minecraft Live'da 15 Ekim'de yapılacak. Bunlar kesin olarak bildiğimiz şeyler.
Ama sızdırmalara gelince gerçekten sızdırma mı yoksa değil mi tam olarak emin olamadım. Çünkü Minecraft'ın kendi hesabında paylaştığı bu video ile 1.21 az daha açıklanıyordu. İlk olarak orijinal Minecraft hesabında bir video yüklenmişti. Onu izleyelim ilk önce. Bu video YouTube'da ve TikTok'ta toplamda 50 milyon izlenme aldığı için oyuna ördek ekleyeceğiz falan dediler. Doğru mu bilmem. Bir de onun yanında Mob vote tarihini falan verdiler. 13 Ekim'de başlıyormuş. Ben bu kanaldan tanıtırım zaten. Abone olarak Minecraft Live döneminde kaçırmamış olursunuz. Halihazırda az kalmışken kanala abone olursanız iyi olurdu. O zaman bu videodan da bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek üzere.